Ne yapayım? Bu da benim rüyam. Gele gele aya geldik.
Sabah işe gideceğim. Niye beni rüyana çağırıyorsun? Hem de ayda.
Rüyanın ayı, denizi, saati, vakti olmaz. Rüya bu ya. Nerede, ne zaman göreceğimizi nereden bileyim ya?
Onu bunu boş ver de sen beni niye çağırdın onu söyle.
Şey kız, ben sana iş görüşmesinden beri yanığım. Bunu bir türlü söyleyemiyorum biliyor musun? E yanına geleceğim gelemiyorum. Bari rüyama çağırayım dedim. Ne yapayım?
Şey, aslında ben de sana karşı boş değilim Hüsmen. Ama bunlar rüyada konuşacak şeyler değil. İstersen ofise gel, orada konuşalım.
Ne? Esah mı diyorsun kız? Gerçekten mi diyorsun? Benden etkilendin mi kız? Lan biliyordum ha. Biliyordum benden etkileneceğini. Kız tamam kız. Geleceğim ha. Ofise geleceğim tamam mı? Bak unutma ha geldiğim zaman. Bak bunu unutma. Ofise geleceğim tamam mı?
Terazi var, tartı var, her şeyin bir vakti var Hüsmen. Ofise gel, orada konuşuruz.
Tamamdır kız, anlaştık. Ofise en kısa zamanda geleceğim. Bak bu konuştuğumuzu unutma tamam mı? Geleceğim, görüşürük orada. Hadi sen de git uyu artık. Kusura bakma seni gecenin bu saatinde çağırdım ama rüyama. Hadi bakalım görüşürük.
Görüşürüz Hüsmen. Tatlı rüyalar.
Hop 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 hop. Ulan var ya benim günüm artık ha. Görüşürük, görüşürük bakalım. Haydi bakalım. En kısa zamanda geleceğim. Unutma bakalım. Haydi görüşürük. Haydi görüşürük. Haydi bakayım sana da tatlı rüyalar. Görüşmek üzere hadi bakayım. Görüşürük.